Yemyeşil bir ormanda minik bir köy vardı. Bu köyde meraklı ve cesur bir çocuk yaşardı. Adı Elif'ti. Elif, ormanın derinliklerinde gizlenen eski bir sırrı keşfetmeye karar vermişti. Her gün okuldan sonra Elif, köpeği Paşa ile birlikte ormanın gizemli yollarında yürüyüş yapardı. Orman, eski ağaçlar, şarkı söyleyen kuşlar ve renkli çiçeklerle doluydu. Ancak ormanın derinliklerinde hiç kimse cesaret edip de gidememiş gizemli bir mağara vardı. Bir gün Elif ve Paşa ormanın daha önce hiç keşfetmedikleri bir kısmına geldiler. Burası büyülü görünüyordu. Etrafta parlak kelebekler uçuşuyor. Ağaçlar sanki bir melodi eşliğinde dans ediyor gibiydi. Ve işte orada bir mağaranın girişi belirdi. Elif merakla mağaraya yaklaştı. Mağaranın içi parlak kristallerle aydınlatılmıştı ve duvarlarında eski yazıtlar vardı. Yazıtlar ormanın koruyucusu hakkında efsaneler anlatıyordu. Mağaranın derinliklerinde yaşlı ve bilge bir baykuşla karşılaştılar. Baykuş, Elif'e ormanın sırrını anlattı. Bu orman yüzlerce yıldır büyülü bir güç tarafından korunuyor ama bu güç ancak iyi kalpli bir insan tarafından kullanılabilir. Elif bu sırrı öğrendikten sonra köyüne döndü ve ormanı korumak için çalışmaya başladı. O ve köylüler ağaçları korudular, hayvanlara yardım ettiler ve ormanın güzelliğini herkese gösterdiler. Yıllar geçtikçe Elif büyüdü ve ormanın koruyucusu oldu. Artık herkes ormanın gizemli sırrını ve bu sırrı koruyan cesur kızı biliyordu. Ve orman her zaman büyülü ve güvenli bir yer olarak kaldı.